Yüksek Seçim Kurulu'nun seçimler için belirlediği takvim işliyor. Buna göre propaganda serbestliği ve bazı seçim yasakları oy verme gününden önceki onuncu gün olan yirmi bir Mart Perşembe sabahı başlayacak ve oy verme gününden önceki gün saat on sekizde sona erecek. Okullarda kışla, karargah, ordugah gibi askeri bina ve tesislerle, askeri mahfillerde ve kamu hizmetleri görülen diğer yerlerde kapalı yer toplantısı yasağı devam edecek. Seçime katılan siyasi partiler ve bağımsız adaylar otuz Mart iki bin yirmi dört saat on sekize kadar yazılı basında ilan ve reklam yoluyla veya internet sitesi açarak sözlü, yazılı ve görüntülü propaganda yapabilecekler. Oy verme gününden önceki on gün içinde yazılı, sözlü ve görsel basın veya yayın araçlarıyla kamuoyu araştırmaları, anketler, vatandaşın oyunu etkileyecek biçimde yayın yapılması ve bunların herhangi bir surette dağıtılması yasak olacak. Siyasi partiler ve bağımsız adaylar seçim bürolarıyla açık ve kapalı yer toplantılarıyla taşıtlarına otuz Mart iki bin yirmi dört saat on sekize kadar parti bayrağı, afiş, poster, pankart gibi malzemeleri asabilecek. Medya hizmet sağlayıcıları yirmi dokuz Mart iki bin yirmi dört Cuma saat yirmi üç elli dokuza kadar siyasi reklam yayınlayabilecekler. Türkiye otuz bir Mart'ta sandık başına gidecek. Isparta'da oylar sekiz ila on yedi saatlerinde kullanılacak.